Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Galatasaray kariyerimizin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde önemli maçlarımız olacak. O maçları takvim üzerinden göstermek istiyorum. Paris'i yenmiştik son bölümümüzde. Fenerbahçe derbisi var. Frankfurt maçı var. Frankfurt ikinci maçımız var. <clears throat> Sonra da Avrupa'daki rakibimiz belli olacak eğer gruplardan çıkarsak. Ligdeki durumumuz çok iyi gidiyor. Eriksen için bir transfer teklifi var. Eriksen'i Mainz'a satıyorum beş milyon euro karşılığında. Fenerbahçe maçı öncesinde bir antrenmanımız var. Antrenmanımızı yapıyoruz. Şulup iyi gelişmeye devam ediyor. Yusuf Demir de öyle. Fenerbahçe Çaykur Rize'yi iki sıfır yenmiş. Eriksen gidecek. Bu bölümümüzde transfer sezonunda açacağız ayrıca. Ligde hiç mağlubiyetimiz yok. Beraberliğimiz de yok. on dört on dört gidiyoruz. Kalmako gol kralı. üç bir yeniyor Kayseri. Kulübümüzde bu sene en çok gol atan Kalmako olmuş. Gerçekten iyi bir yedek oynuyor aslında. Öyle çok maça çıkan da birisi değil. Fenerbahçe maçına doğru geçiyoruz. Bak, Fenerbahçe maçına <clears throat> Willock sakat iki hafta boyunca. Kalmako kırmızı kart. Zaga da oynasın. Yusuf Demir de kırmızı kart. Sesko. Balaban yerine de Aktaş oynasın. Maç kadromuz böyle. Maçımıza doğru geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. Kadıköy'de bir sıfır öne geçiyoruz. Rodrigo. iki sıfır Rodrigo. Bravo beyler. Mane'den bu sene pek performans göremiyorum. O yüzden Şulup'u aldım o maçta. Bir de Mouse King yerine Eriksen. Felix'i forvete atıp yardımcı forvet rolünde maçımıza devam ediyoruz. üç sıfır Rodrigo. dört sıfır, beş sıfır. beş sıfır yeniyoruz rakibimizi. Bir sonraki maçımıza doğru geç. Frankfurt maçı öncesinde bir antrenmanımız var. Onu da yapıyoruz şu anda.
Şulup hala gelişmeye devam ediyor. O bizim benim için sevinçli durumdayım şu an. Çok iyi gelişen bir oyuncu kendisi. Tavsiye ettiğim de bir oyuncu. Sesko'yu sattık zaten. Rodrigo uzun süre diyor. Evet. Eşi Phillips gelişmeye devam ediyor. yetmiş beş gene ulaşmış şu anda. Frankfurt maçına doğru geçiyoruz. Frankfurt maçına geçmeden önce genç takımdan oyuncularımız geldi. Paul Brunk Brunker ve İzzet İşcan İzzet İşcan'ı genç takıma alıyoruz. Frankfurt maçı önemli maç bizim için. Gruptaki durumu da göstermek istiyorum. Ve çok önemli bir maç değil ama yine de önemli bir maç. Son maç. Gol krallığında Boateng var. Bizden kimse yok. Asiste de yok. Madueke. The Wonderkid. Zagadu'da, Renan de kart cezalı. Besti girsin. Yusuf Demir'le Kalmak. Balaban'da yedek kaleci Pro sakat. Pro'nun sakatlığını S M'den halledelim. Maç kadromuz böyle, maça doğru geçiyor. Maçımız başlıyor. Frankfurt maçı. Bizim için önemli bir maç. Sadio Mane Zurawski iki sıfır. Mouse Kean yerine Gnato giriyor. Yardımcı forvet rolünde. Kalmaku girsin. Bir de Yusuf Demir'i oyuna sürüyorum. iki sıfır yeniyoruz zaten. Maçımız iki sıfır bitiyor. Bravo Galatasaray. Maçın adamı Sadio Mane olmuş. Geçen sene çok iyi performans sergiliyordu. Bu sene daha o performansı göremedim. Diğer maçlar böyle bitmiş. City'nin kadrosu böyle, Bamford oynuyor değişik bir şekilde. Grubumuzdaki diğer maçtan önce bir City Manchester United pardon. Diğer maç bir bir bitmiş. <clears throat> Bakalım rakibimiz kim olacak, ona bakayım. A ile B, C ile D, E ile F. Olympiakos rakibimiz olmuş. Hemen yine de bir tescil edelim.
Olympiakos rakibimiz. Türk takımı olarak bu sene bakalım. Onu da merak ediyorum. Hiçbir Türk takımı yokmuş Şampiyonlar Ligi'nde. Avrupa Ligi'nde grup aşamasında da mı yok? Şuradan bakacağım bir dakika. Gruptan çıkan var mı? Fenerbahçe Nice'le eşleşmiş. Trabzon Freiburg'la, Beşiktaş hiç eşleşememiş. Ya da belki de Şampiyonlar Ligi'nden bile katılamadı Avrupa'ya da. Antrenmanımızı yapıyoruz. Şulup gelişmeye devam ediyor. Alanya maçına geçiyoruz. Renan Lodi şurada, Zagadou burada. Kalmako yerine Sesko oynasın. Yedeklerde Rodrigo oynasın. Başka Sesko'yu forvette oynatacağım. Şulup'u altta mı Rodrigo böyle. Renan Lodi oynamasın. Bir de Berk Balaban oynatacağım. Maçımızın kadrosu böyle. Maça doğru geçiyorum. Maçımız başlıyor. Alanya maçı. bir sıfır nefis attı. Joao Felix bir bir yaptı hemen. iki bir Şulup. Sesko çıkıyor. Moise Kean giriyor. Ve bir de Eriksen'i oynuyorum Orkun Kökçü yerine. üç bir Rodrigo. dört bir Moise Kean. beş bir, altı bir. Alanya'yı çok farklı bir şekilde yeniyoruz. Maçın adamı Rodrigo olmuş. İstatistikler böyle iki gol iki asist yapmış Rodrigo. on beş maç yirmi gole katkı. Moise Kean de ikinci yarıdan girdi. iki tane gol attı. Bir sonraki maçımıza doğru geçiyoruz. Bir sonraki maçtaki kadromuz böyle olacak. Kupada Altınordu karşısında maça doğru geçiyoruz. Altınordu maçı başlıyor. Pembele sarı kart yedi. Onlarda da Yılmaz yedi. Kalmako bir sıfır yaptı. Boateng yorulmuş. Guanto girsin. Böyle devam edelim. bir sıfır yeniyoruz. iki sıfır Şulup. üç sıfır Guanto. dört sıfır Kalmako yaptı. Bir sonraki maça doğru geçiyoruz. Ankaragücü maçı öncesinde bir antrenmanımız var. Onu da yapıyoruz şu anda.
Şulup iyi gelişiyor hala. Ankaragücü maçı. Ankaragücü ikinciydi. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Bu maça has kadromuz ile çıkacağız. Mouse Keane, Willock yedekten girsin. Mane, Rodrigo, Joao Felix, Renan Lodi, Sagadu yapalım. Hernandez. Yusuf Demir'i de Eriksen yerine koyalım. Maç kadromuz böyle. Maça geçelim. Maçımız başlıyor. İkinci olan Ankaragücü karşısında. bir sıfır Rodrigo, iki sıfır Rodrigo. Mouse Keane, Renan Lodi de attı golü. Pedro biraz yorulmuş. Bezli girsin. Zurawski yerine Willock sakatlıktan yeni döndü. Joao Felix yerine de Yusuf Demir'i aldım. beş sıfır, altı sıfır, yedi sıfır. Çok güzel bir maç oldu bizim için. Son dakikada attıkları golleri görmedim. Mane atmış, Yusuf Demir atmış son dakikalarda. Bir sonraki maçımıza doğru geçiyoruz. Maça geçmeden önce bu sene transfer ettiğimiz oyunculardan gelen katkıyı size göstermek istiyorum. Pedro Porro iki gol bir asist yapmış arka kanat rolünde. Joao Felix Liverpool'dan almıştık. sekiz gol bir asistlik bir performans. Rodrigo yetmiş beş milyon aldım. on yedi gol sekiz asist. Orkun Kökçü altı gol yedi asist yapmış. Gayet iyi. Bezli'yi bedavaya aldım. üç asist yapmış. Willock bedavaya aldık. beş gol yedi asist. Juan Andrano hiç maça çıkmadı. Tem Pembele'yi aldık. Giden oyuncuların performansını göstermek istiyorum size. En son kim gitti? Anthony gitti Tottenham'a. Hiç maça çıkmamış. İlk on birde. Gravenberch performansı böyle. Zeruki altı gol beş asist. Malenksar beş maça çıkmış. Yedeklerden girmiş. on maça da ilk on bir başlamış. Verschaeren yirmi maç Atalanta için kötü performans. Rutter atmaya devam etmiş. beş gol iki asist. Winks var. yedi gol yedi asist gayet iyi. Sacha Boey yedi gol şey yedi asist dört gol. Eren Aydın da öyle. Bir de Gaziantep'e Gaziantep diyorum. Göztepe'ye bakmak istiyorum. Göztepe hala ikinci. Manisa'da kim var ki? yetmiş bir Erdem Çetinkaya.
Transferler, gelen transferlere bakayım. dört buçuk milyona Fofana almışlar. Erdem Çetinkaya iki milyon almışlar. Wonderkid büyük ihtimalle. Bölümümüzün son maçı olan Kasımpaşa maçına doğru geçelim. Bölümümüzün son maçı olan Kasımpaşa maçı başlıyor. Hafif yedekimsi bir kadroyla çıktım. Şu ana kadar gol sesi çıkmadı. Kalmako yerine Mane, Şulup yerine Rodrigo, Yusuf Demir yerine Joao Felix aldım. Ve maça devam ediyoruz. iki bir oldu hemen. iki bir yeniyoruz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümün devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.